Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldiniz. <laughs> Yanında yine Nefes var. Aslında o sadece yeni bir tane videosunu çekecek. Bugün bir tane daha video çekmeye karar verdim. Brawl Stars videosu. <laughs> Arkadaşlar, o da çünkü video çekiyor. Şimdi bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Size ilk önce hesabımı tanıtmak istiyorum. Gelin.
Hesabını çalmasınlar, dikkat.
İlk önce ücretsiz hediyemizi alalım. Burada, ha, buradaymış. Oo arkadaşlar, mega kutular falan var.
Sessiz ol.
<laughs> Tamam Nefes. Çok güzel hediyeler gelmiş bence.
Arkadaşlar, Duru sessiz konuşursa haberiniz olsun, ben de videodayım.
Evet. Ay, alamadık galiba. Almışız. Okey. Beni açalım, çok merak ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de
İlk hangisini açalım? Bunu açalım.
Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı Geçelim.
Arkadaşlar, 3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3. Ay, açmasam mı? Arkadaşlar, sizin için açıyorum. Hemen sizin için açıyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa, çıkmadı. Yıldız gücü çıktı. Şimdi mega kutumuzu açalım.
Ten rengini değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Şunu yapayım.
7. Güzel sayı.
Kendi kostümümü
Parlıyor arkadaşlar. Parlıyor. Bana kostüm çıktı. Güzel.
bilmiyorum, kırmızı oldu arkadaşlar.
Bence güzeldi. Ay.
Tam
Tut tut tut.
Sugar and spice.
Açmayalım bence. Biz paramızı harcamayalım. Size hemen güzelce bir karakterlerimi göstermek istiyorum. 56 karakterim var.
Sessiz ol, videodayım. Arkadaşlar, burada video çekiyor o yüzden.
Şimdi burada emzimiz var.
O yüzden özür
Emzim falan var. Size şöyle gösteriyorum hemen.
Güzel oldu mu karakterim arkadaşlar? Şapkamı çıkaralım şöyle daha tatlı olsun.
Şu an oyuna Amber'la girmek istiyorum. Hesaplaşma oynayalım. Ya da başka bir şey oynayalım. Şunları da bir açalım.
Şunu giymek istiyorum. Bu ne arkadaşlar? Yardım edin.
Ay, duello varmış arkadaşlar. Şimdi ikinci savaşçımı seçiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün kırmızı olarak bir video oynayacağım. Bence tatlı oldu ama saçım ne olsun diye bir şey oldu.
Bir de Emzi seçiyorum.
Bad. Oh my god.
Bence oynayalım bakalım.
Monster Lab'a gidelim. Burada da sadece tek renk olduğum için.
Nefes de şu an PKXD videosu çekiyor.
Lan sessiz ol.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar, bu arada sadece kendi rengimdeki Elime deneyen blokları alacağım. Eğer blok bulursam bir de söyleyeceğim.
Evet, başladık şu an.
Arkadaşlar elinde emoji kullanılıyor.
Ben de ay çok güzel.
Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar
Neyse bir
hadi hadi evet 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 oluyor oluyor.
Kırmızı mavi Allah'ım.
Arkadaşlar turu kaybettik.
Arkadaşlar birazcık lan biri buldu ya.
Çok üzgünüm ya. Of. Çünkü çok iyi karakter. Evet evet evet.
Bloklarımız.
Ben öldüm arkadaşlar.
Kırmızı bloğumuz var mı arkadaşlar ya da kırmızı ekran kırmızı olabilir.
Öldüm. Öldük. Son şansımız Emz'le.
Ben arkadaşlar otellerine giresim geldi ama arkadaşlar otellerine kullanacağım.
Gotta get rid of that smell. And I
Bu da bence bulabilir.
Yok arkadaşlar. <laughs> Duello oynamam. Oynayalım da başka karakter alacağım.
Arkadaşlar bu arada sadece bir gün başka bir oyun gelecek.
El Primo'yu değiştireceğim. Nefes sus.
I Am Cat oyunu gelecek bir gün bu kanala.
Evet, Mortis alıyorum.
Bir gün o oyunu da oynayacağız. O yüzden neden videosu gelmedi falan.
Üçüncü olarak da kim alsak acaba?
Sonra kızmayın yani.
Olayım alsın. Tarayı alacağım.
Yani nasıl söyledim bu arada? Sorsam
Oyna diyelim bakalım.
Admin nereye koydum kurban olayım. Admin de sarı.
Evet bakalım.
Sarı kırmızı What?
Bu maçı aldık galiba. Aa, kolay bunların hepsi ya.
Arkadaşlar alsam mı?
Ama keşke Mortis almasaydım.
Bunlar sayılmaz bence ya. Rengine benziyor. Götürelim.
Keşke Mortis almasaydım.
Arkadaşlar o kadar da yani bu oyunda sayılmaz.
Yendik. Yes.
Bu oyunda çünkü asla şey yapamam.
Bu maçı hem burada bitiriyormuşum. Yes.
Arkadaşlar öldük zaten. Çıkalım. Bu da bana bir ceza oldu.
Arkadaşlar hemen ultimi kullanacağım.
Kırmızı aldım.
B B B. Okey, tamam. Maçı biz kazandık.
Arkadaşlar geldim. Şöyle evimi temizlikten çok kötü hissediyorum. Evim çünkü hep beyaz. Ya elime bakın.
Galiba bunu açacağız. Evet, bunu açacağız. Şimdi açalım bunu.
Ay içerisi çok soğuk değil mi? Şöyle böyle bir kırmızı ev buldum.
Seni değiştireceğim. Dolayla.
Duru sessiz olur musun?
Evet.
Videodayım.
Başlıyoruz.
Sessiz. Evet arkadaşlar şöyle bir eve girdik. Ay evde biri varsa.
Darlı. Okey.
Neyse gelin. Malzeme yapalım şu kırmızı.
İksir
Buradasın.
yapıyorum arkadaşlar.
Darli Darli. Arkadaşlar Darli'ye düşmanız.
Kırmızı bir iksir olmazsa hemen.
Of. Ne adammış lan. <laughs>
Arkadaşlar hiçbir şey gelmiyor.
Biz olayla oynuyoruz.
Çok sinirlendim.
Bu bizi yenecek gibi duruyor.
Oh, so I'm a joke to you?
Hepsine acaba şey koysam.
Arkadaşlar
Ay,
sanırım sadece Edgar'a
İçten içe geçtim bu arada. <gasps> Tamam tamam hadi yaparım yaparım.
galiba arkadaşlar.
Evet evet.
Exit
Okey.
Biz böyle şey bu alanı çekmeyelim arkadaşlar. Bu alanı ben keseceğim. Burada çünkü şey
Gelsene. Mortis varmış oyunda.
arkadaşlar şimdi burada ne yaşandığını Duru'ya söyleyeceğim. Duru, şu anda PKX'de şey yaşanıyor.
Hı. Ne?
Bak be.
Bakamam. Ha.
Oo, seni seviyorum diyor. <laughs> Kendisi de çok güzelmiş.
Buraya sık.
Suratını gördünüz mü arkadaşlar?
Şu an çok korkuyorum arkadaşlar.
Suratı yapmış midesi
Hemen bana şanslarınızı gönderin.
Arkadaşlar bu arada isterseniz şey de yapabilirim.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben ismimi tabii ki de değiştireceğim.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi oyuna arkadaşım girdi. Onun yanına ışınlanacağım.
Aynı oyunları da oynayabilirim. Fark etmez.
Ağlıyor. Nedenini bilmiyorum çünkü herkes ağlıyor.
Lola, ay oyuna girdim.
Hero, eğer bu videoyu izliyorsan neden ağladığını bilmiyorum ama tek renk videosu Hiro'cum.
Şimdi bu oyundan sonra başka bir oyun oynayalım.
Hiroşkom.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ha, Hero iyi misin? Arkadaşlar Hero'ya ne oldu? Hero hacker'mış. Hacker!
Arkadaşımın daha yeni hacker olduğunu fark edince ben hacker'mış.
Lan kankam hacker çıktı arkadaşlar, gördünüz mü halini? Şimdi nasıl çıkacağım merak ediyorum.
Arkadaşlar biz bu oyunda bence bittik.
Ay arkadaşlar ağacın içinde kaldım.
Vuramıyorum.
Bu ne lan? Neyin içindeydim ben?
Heh, okey ya, enerjimizi toplayayım. Enerjiniz geldi galiba bana.
Enerji, %100 enerji, enerji.
Yine <laughs>
<laughs> Arkadaşlar duruyor şarkı söyleme enerji dedi arkadaşlar.
oha iki tane göndermiş.
Hero iyi mi acaba bakalım. Hero çevrim içi ve mutlu. Hero'yu şimdi bulacağız arkadaşlar.
Heroes.
Kanalımda video çekelim mi? Ya Hero acaba az önceki bölüm gerçekten çok korkunç bir bölümdü.
Of. Bence de başka bir şey oynayalım.
Hero'nun hacker olduğunu farkında bilmiyorum.
Zaten çok güzel kişiler geldi bana. Yani güzel anlamında güçlü kişiler geldi.
Arkadaşlar Hero sanırım suda hala.
Şöyle kulübe katıl, tek hesaplaşma, elmas kapmaca başlı.
Değil bakalım.
Bence elmas kapmaca. Hayır.
Hero kurban olayım kaçma.
Bence.
Hacker'san da lütfen bak, kurban olayım.
Elmas kapmaca oynayalım. Hatta savaş topu mu oynasak? Yok.
Arkadaşlar, Dude şu anda Brawl Stars videosu çekiyor, o yüzden konuşuyor kendi kendine. Yani takipçileriyle. Şu anda saçını savurdu bana bakarak gülüyor. Kiroş, ne haber? Kız?
Hadi oynayalım, çok mutluyum.
Erken
Brawl Stars oynarken kendimi çok güzel hissediyorum.
Aa!
Arkadaşlar, Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsın. Ama elmas kapmaca değilmiş. Kesinlikle başka bir şey girdik sanmıştım. Çok güzel savaştım. Ya alsanıza arkadaşlar.
Kiro?
Siz arkadaşlardan bahsetmiyorum yani, siz çok özelsiniz.
Kardeşi değil mi? Kardeşi geldi arkadaşlar. Merhaba.
Oha, ne oluyor?
Bro.
Bir an 2. Dünya Savaşı başladı sandım.
Hero oyundan çıkanlar bir tane sanırım.
Biz mi öndeyiz, onlar öndeymiş. Allah'ım Allah'ım. Ben burada.
Arkadaşlar çıkalım artık.
Çok güzel yerde oldum bence.
Sessiz ol kankacığım. Galiba
Ne yaşadık biz az önce lan? Arkadaşlar diğerleri kazanıyor.
Bu ne arkadaşlar? İyi mi bu oyunu şey yapan? Admin iyi misin acaba abicim? Nasıl bir histir bu be? Admin? Admin neredesin?
6 olduk, onunla 5 tane kaybettim.
İyi mi diye sormam gerek. Admin kurban
Oo, onlar sıfır, al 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 onları hemen. Sakın ölmeyin, sizi öldürürüm.
Admin kurban olayım. Oyuna ne yaptın? Bu nasıl bir şey?
8, 7, 6.
Ya bizim kurban olayım. Seni de bu güncellemeden kaldırsın artık. Lan kaldır şunu.
Yes. Biz kazandık oyunu.
Arkadaşlar Hero yine bir şey yapsın diye ben heyecanlıyım. Ya da videodayım diye konuşuyorum.
Evet. 6 düşman yok etmişiz. 2 savaş kazanmışız maşallah.
Ağlar.
Wow, so much heat.
Şunu da alalım da. Sonra bunu alacağız. Serisi. Bismillahi.
Arkadaşlar bakın görüyorsanız bu. Bununla video çekiyorum. Bu her gün burada kalıyor sanırım.
Bu ne haberler varmış bakalım arkadaşlar, bakalım.
Ben oyuna girince hemen size söyleyeceğim. Arkadaşlar ben de geldim.
<laughs> Videonu bitirdin mi?
Bug oldum yine. Buglandım. O yüzden bekliyorum şu an.
Videon bitti mi?
Hayır. Neden bitsin?
Arkadaşlar yanımda arkadaşım da var şu an.
Ya nefes kaçıncı söyleyişin ismimi?
Doğru.
Şu anda bacağını kendi bacağıma sardım.
Ay ısındım biliyor musun?
Ben de üşüdüm. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar nefes alayım bozacak şimdi.
<laughs> Aa, dur dur. Videomdan çıktı, en baştan gidiyorum. Ne?
Oh, çok üşüdüm arkadaşlar.
Canım kankalarım, bug yedim. Bu ne, en baştan girdim.
Sunny Smile diye birisi girmiş oyuna.
Arkadaşlar oyunda bug yedim. Sanırım yine hesaba bir şey oldu. Hesabım inşallah çalınmamıştır.
Bir şeyler bir şeyler. Nokta nokta.
Hesabım inşallah çalınmamıştır. Bu da benim hesabım. Tekrar veriyorum burada.
Öldüm öldüm.
Şimdi gidiyorum, girebilirim.
Ay.
Çok korkuyorum.
Kendimi tutuyorum.
Ben o zaman girince size haber verip geleceğim. Bye bye. Yine bug yedim be. Bu nasıl bir oyundur kanka? Bug yemekten başka bir şey yok.
Biz daha biriz, onlar altı olmuş ya.
Sana alkış yok anne pengesine.
Videonu bitirdin mi?
Bitirmedim tabii ki de. Bug yedim.
Alın. <gasps> Tamam, biz öndeyiz.
Tamam, videom açıldı. <laughs> Sonunda arkadaşlar.
Kimler manifest konserine gidiyor?
Konserine gidecek.
Ben.
Ben.
Ama ben arkadaşlarımla gideceğim.
Ben de anamla babamla.
Ettik sana yakışını yaptık. Giderek buna şıkımı sandın. Geleceğinden parlak liptik sürdüm 0 gramsın yok kalsın.
Yok artık. Canım var, kötü şeyler
Biasınız kim, yorumlara yazın.
Yapalım kapıyorum lütfen. Arkadaşlar oyunda şu anda
Arkadaşlar kırmızı takım kazanıyor. Enerji istiyorum. Enerji enerji.
yani oyunun oyun olup olmadığını da bilmiyorum. Hemen vermem gerek. Güzel güzel güzel. Bu arada ya bu ne be?
Kazandılar. Son an.
Oyunun kurucusu iyi misin?
Maç bitti.
Admin. Kurban olayım admin ne yapıyor? Admin nasıl bir oyun kurmuşsun be? Bak şimdi düşecek.
Wow, so much heat.
Adminle bir daha konuşacağım. Lütfen oyuna böyle saçmalıklar yapmasın. Yunilere bakalım arkadaşlar be. Kırmızı belki Yuni kardeşiz.
Arkadaşlar şimdi 2 dakika oyundan çıkıyoruz.
Şöyle gel buradan
Beraber.
Yunilere bakacağım. Kötü bir şey bulursam buldum bile.
Evet arkadaşlar şimdi oyundan çıktık. Burada hesap makinesine girdim. Hemen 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 hemen.
Arkadaşlar şu anda kötü bir şey çıkar karşıma diye.
Şimdi ne yapacaktık?
Tamam, bunlar aklımda.
Bir dakika unuttum.
Admin kurban olayım, nasıl niye paylaşmıyor?
Şimdi 100 Nefes, sana bir sayı vereceğim, onu aklında tut.
Adminle kavga ediyorum, olmaz. Admin kurban olayım bak şunlar.
Nefes, sana bir sayı vereceğim, aklında tut.
Ben tamam.
182 neymiş?
180. Admin kurban olayım. Sil şunları be. Nimda sen de öyle boş boş durma. Göster artık yüzünü bize. <laughs>
182 den tamam.
Arkadaşlar şu anda admin'e bayağı bir şey yazmıyor.
Nerede? 3 nerede?
Şu anda admin de yok. Nimda yok. Admin. Var. Admin'in yönüsüne bakalım.
Arkadaşlar 149 kalıyor. Ben şimdi Piper'ı açacağım sizinle beraber.
Bu da Duru'nun hesabı.
Hemen giriyoruz. Mutluyum.
Özgüç TV kurban olayım. Bu ne?
Piper'dan sonra bundayız. Şimdi alalım.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Ya hadi admin'in şeyi neden çıkmıyor?
Squeak.
Arkadaşlar ben yazıyorum. Sanırım admin'in hesabını takip etmiyorum.
Arkadaşlar Piper'ımız geldi. Gelin Piper'la deneyelim. Hadi Piper. Arkadaşlar Piper'ı bulamıyoruz.
Arkadaşlar takip ediyoruz. Takip ediyorum.
Ha, buradaymış.
Buradan.
Şimdi
Keke. <gasps> Admin Keke ile arkadaş.
nefes yeni şeyler denemek.
Admin'e söyleyeceğim beni kekeledin. Aa, üzüldüm bak. Buna üzüldüm.
Herkes iyi, ben Piper'la. Çok iyi. Mük, mük.
Arkadaşlar admin onu kendisi ve bu fotoğrafı kendisi yaptığına göre neden?
I'm sugar and spice.
Çok yavaş yürüyor ya. Ama iyi nişancı.
Şöyle. Bütün ünlüler yanında. Aslında çok kötü bir şeyler paylaş.
<laughs> Öldü. Ölmüş. Ben oldum.
Yes be.
Ha, ben oldum. Arkadaşlar çok çabuk öldürüyor. Çok sevdim bunu. Ölmedim yani, öldüremedim de. Bakın şimdi. Öldürdüm. Aa, ben de yenildim.
Şey yok aslında.
Olsun. Ama Piper çok güzel. Bir daha oynayacağım.
Arkadaşlar hiçbir şey paylaşmıyor admin.
Bir daha oynayacağım. Piper çok güzel.
Oy! Wow. Havalı.
I'm sugar and spice.
Demek öyle ha? Flicker mı? Flicker'ın nasıl yazıldığını öğrendim. Ben
Finger. Fineger. Dynamike varmış. Uy, arkadaşlar. Okey.
yoruldum oyunda arkadaşlar.
Şu an insanlara sataşma videosu bence bu.
Admin yönetisine yine gireceğim.
Admini bulup şey yapacağım.
I'm sugar and spice.
Admin kurban olayım. Admin, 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 admin.
Şimdi
Admin, admin.
ne oynasak acaba? Bir savaş topu oynamak istiyorum.
Admin, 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 admin. Ne? Vesile, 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 vesile. Neşeli'yi sevmiyorum ya.
Come get it.
Neyse.
Öldüm. Yük ya mük.
Admin'in yönteminden
Piper'la çünkü çok alışkın değilim daha oynamaya. Daha yeni yani. Daha şimdi yani.
Duru, sana bir şey diyeceğim, aklında tut.
Hı hı.
Bekle. Flicker'ın tarifi.
Ne?
Flicker'ın yazılışını soracağım. Admin kurban olayım, merak
I'm done.
Al arz mobi moha.
I'm sugar and spice.
Ha tamam. Fıl iç ker.
Ne?
Dur.
Full içker mi?
Hı hı.
İçker. Ya oraya atılır mı? Salak mısın? Arkadaşlar neyse, kötü laf etmek istemiyorum. Bu arada saat kaç? Daha erken değil mi saat?
Flicker doğru mu yazdım bilmiyorum. Flicker demiş. Ya admin.
Of, keşke atsaydım ya.
Kurban olayım. Ne admin?
Of, attık gol.
Admin şaka yapma. Bu ne be?
Gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar. Geleceğin en parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın. Şimdi bunun ultisi. Birini uçacağım şunu mesela. <laughs> Bizden mi? Bir de sen mi var? Arkadaşlar kazandık oyunu. Acaba en çok kim öldürdü?
Arkadaşlar aklınızda unutmayın, ben bir daha bakacağım.
I'm sugar and spice.
Aklınızda tutun lütfen. Ne kadar komik. Admin şu anda bizi unuttu oyunda. Onu da birazdan göstereceğim. Şok olacaksınız.
Arkadaşlar yine bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Tamam.